Pastane açması lezzetini evinize taşımanın sırrı sandığınızdan çok daha yakın. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlere, puf puf kabaran, o bildiğiniz pastane açmalarından farksız, yumuşacık bir açma tarifimle geldim. Öncelikle yoğurma kabımıza bir paket instant maya ve iki tatlı kaşığı toz şekeri alıyoruz. Şeker, mayanın adeta can suyu, ılık suyla birleşince aktifleşip hamurumuza o puf puf dokuyu kazandırıyor. Bir su bardağı ılık suyumuzu ekleyip, spatula ile şeker ve maya eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Üzerini kapatıp yaklaşık on dakika ön mayalama için bekletiyoruz. Ön mayası hazır olan bu harcın içerisine şimdi birer su bardağı sıvı yağ ve yoğurt ekliyoruz. Yoğurt, hamura hem asidik bir ortam sağlayarak mayanın daha iyi çalışmasına yardımcı oluyor, hem de o eşsiz yumuşaklığı ve hafif mayhoş tadı veriyor. Malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ediyoruz. Sıra geldi un eklemeye. Tarifimiz için yaklaşık beş buçuk su bardağına yakın un kullandık ama biliyorsunuz ki unun kalitesi ve protein yapısı su emilimini etkiler. Bu yüzden azar azar ve kontrollü bir şekilde eklemek çok önemli. Amacımız, hafif ele yapışan, oldukça yumuşak bir hamur elde etmek. Hamurumuzun kıvamını bulduğunda, üzerini streçle kapatıp ortam sıcaklığına göre iki katına çıkana kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanan hamurumuzun havasını nazikçe alıp masamızın üzerine alıyoruz ve eşit parçalara ayırarak bezeler oluşturuyoruz. Bu tariften dokuz adet açma elde ettik. Bezelerimizi hazırlarken, tepsimizi hafifçe sıvı yağ ile yağlamak ve bezelerin üzerini de fırça yardımıyla üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ile yağlamak, hamurlarımızın daha kolay açılmasını sağlayacak, adeta bir şef sırrı gibi düşünebilirsiniz. Yağladığımız bezelerin üzerini buzdolabı poşetiyle örtüp on dakika daha dinlendiriyoruz. Bu dinlenme, glutenin gevşemesine ve hamurun esnekliğinin artmasına yardımcı olur. on dakikanın sonunda, ilk bezelediğimiz hamurdan başlayarak elimizle tatlı tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Sonra, rulo şeklinde sarıp uç kısımlarını iyice sıkıştırıyoruz. Tüm hamurlara bu işlemi uyguladıktan sonra, üzerini tekrar kapatıp bir on dakika daha dinlendiriyoruz. Şimdi açmalarımıza o karakteristik şeklini verme zamanı. Hamurları ellerimizle açabildiğimiz incelikte açıp, videodaki gibi kolayca şekillendiriyoruz. Bu pratik yöntemle saniyeler içinde pastane kalitesinde açmalarınız hazır olacak. Hazırladığımız açmaları yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dizdikten sonra, tepsi mayası için tekrar üzerini kapatıp iki katına çıkana kadar bekletiyoruz. Bu son mayalanma açmaların fırında daha da puf puf kabarmasını sağlar. Tepsi mayasını alan açmalarımızın üzerine sürmek için bir adet yumurta sarısına bir tatlı kaşığı sıvı yağ ve iki damla pekmez ekliyoruz.
Birkaç damla pekmez, yumurta sarısının altın sarısı rengini daha da derinleştiriyor ve fırında karamelize olarak açmalarınıza iştah açıcı bir parlaklık kazandırıyor. Bu karışımı fırça yardımıyla açmaların her tarafına özenle sürüyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayar, fansız fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişmeye gönderiyoruz. Fansız ayar, açmaların eşit şekilde kabarmasını ve kurumasını engeller. Bu nefis açmalar, kahvaltılarınızda, beş çaylarınızda veya çocuklarınızın beslenmesi için harika bir seçenek. Ancak bir gastronomi uzmanı ve klinik beslenme danışmanı olarak bazı önemli uyarılarda bulunmak isterim. Bu tarif, beyaz un ve şeker içerdiği için glisemik indeksi yüksek olabilir. Diyabet hastaları veya insülin direnci olanlar için porsiyon kontrolü oldukça önemlidir. Ayrıca yüksek karbonhidrat ve yağ içeriği nedeniyle kilo kontrolü yapanların da ölçülü tüketmesi faydalı olacaktır. Tuz miktarı da hipertansiyonu olan bireylerin dikkat etmesi gereken bir diğer nokta. Yumurta alerjisi olanlar ise üzeri için yumurta sarısı yerine bitkisel süt bazlı bir karışım kullanabilirler. Unutmayın, sağlıklı beslenme dengeli tüketimle mümkündür. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfağınızdan lezzet, kalbinizden sağlık hiç eksik olmasın. Bir sonraki enfes tarifte görüşmek üzere.